Evet efendim, Kırmızı Halı'da sunumlarıyla, başarılı sunumlarıyla bize eşlik eden bizim ekibimizin de bir parçası, çok kıymetli ve güzel bir hanımefendi. Yılın en iyi kadın modeli Ecem Gül, alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Black Blue Medya'nın vazgeçilmez isimlerinden ve bizim şirketimizin Kırmızı Halı sunucusu, daha öncesinde Kırmızı Halı ödülü almıştı sunucusu ödülü. Şimdi model ödülü alacak. Tabii ki çok zarif, çok güzel, benim de canım arkadaşım Ecem Gül. Ecem'cim neler söylemek istersin?
Öncelikle Black Blue Media ailesinin bir parçası olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Seninle birçok organizasyonda yer aldık. Senin organizasyonların benim için çok daha heyecan verici, çok daha güzel geçiyor. Bu gecenin Kırmızı Halı sunuculuğunu üstlendiğim için gurur duyuyorum. Ayrıca bu ödüle layık görüldüğüm için çok teşekkür ediyorum. Başta sana ve Esin Hanım'a, sonra Black Blue Media ailesinin tüm üyelerine çok teşekkür ediyorum. Birlikte daha nice güzel gecelerimiz olur inşallah.
Biz teşekkür ederiz Ecem'cim.